Merhaba arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta gördüğünüz üzere yirmi dört K oldu. Tam yirmi dört K. Ne eksi ne artı. Sizlerle beraber şimdi şu megayı açalım lütfen, artık bir kere üç yazsın ya. Artık yeter ya. Cici mega, megayı okşuyorum şu anda. Tatlı mega. Hadi mega. Hadi mega. iki yazdı ya. Bari hayvan gibi ver. doksan dokuz yüz. Güzel verdi. <laughs> Ne diyeyim yani, güzel verdi. Vay, altı seviye Leon. Evet, fırtınalı çayır haritası geldi. Gördüğünüz üzere. Şimdi Power Play oynayalım sizlerle. Sahne önü haritası. Bu haritada ben Mortis kasmıştım sanırım. Bakalım. Oynayalım. Sesi gitsin ya. Tara alsalarmış keşke birimiz ya. Ulan. Çok kötü oynuyoruz ya. Shelly'nin amacı ne? Adamsın. Reis kır. Reis kır reis. Lan oğlum kırsana. Hadi be. İyi denemeydi ama. İyi denemeydi. Oğlum sen nasıl bir manyaksın? Uzaklaştırdım. De fazla uzaklaştıramadım ya. Oğlum amacınız ne sizin? Ne yapıyorsunuz ya? Bak ya. Ah be, atacaktım topu ileri ya. Öldürür onu ya Shelly. İyi. Mal ulti sıktı bir dakika. Oğlum öleceğim lan. Bu, bu da şey.
Ah be. Oğlum bir dalsam üçünü de alacağım da. İzin vermiyorlar ki. Nasıl bir şey bu ya? Oğlum yavaş biraz dur. Çok kötü oynadım demin. Abi bir salın ya. Of. Carl'dan soğudum ya. Vallahi yemin ediyorum var ya. Carl'dan soğuttular ya. At onu yoksa kafa atarım. Bu kadar. Easy desem yalan olur ya. Bayağı zorladı. <laughs> Bir de Primo Baba'yı deneyelim. Nerede bizim Primo Babamız? Burada. Primo Baba'yla da iyi oynarım. Vay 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 vay. Abi ya of. Orada saçma. Senin çarkını. Dur dur dur, bittiniz siz o. Ben bunu boşuna... La oğlum! Ya Mortis senin yapacağın işini. Tamam abi siz bittiniz, garantisini veriyorum bu konunun ya. O topu aldığım anda siz G G. Oo, sende de mızlanma vardı. İyi, en azından bunu başardın Mortis. Mal ya.
Sizin ben vazgeçtim Primo'dan. Yemin ederim Primo'dan soğuttular beni ya. Öf, ben Surge oynuyorum ya, en iyisi. Ya senin Spike. Başlatma şimdi Spike. Bir mucizeyle ölmedim. Adamsın reis. Ben ölmeyeceğim oğlum. Senin yüzünden ölmüyorum. Helal reis. Sizin oynayacağınız oyunu ben top attığı yerde hayır yok ki. Çok boş yaptım. Oğlum atarsınız lan. Helal. Destansı almışım bir de. Aha, savaş topu ödülümüzü aldık.
Şuna bak ya. Hı. üç maç yaptık, yetti galiba. Ne diyorum artık altı yüzden aşağı karakterim kalmadı lan. Şaka gibi ya. bir, dört, yedi, on, <clears throat> on bir, on iki tane altı yüz kupa karakterim kaldı sadece. dört, yedi, on, on üç, on altı, on yedi, on sekiz tane de altı yüz elli kupa karakterim var. on dokuz, bir, dört, yedi tane de yok. Be-, beş tane yedi yüz kupa, iki tane de yedi yüz elli kupa karakterim var. Shelly o kadar zorlamadı. Ama yine de zorlandım yirmi beş rütbe yaparken. Öyle diyeyim. Evet arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.